Merhaba, bize kendinizden ve şirketinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Arda Yalı, Elin Enerji Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, Elin Enerji olarak biz Türkiye'de en büyük fotovoltaik panel üreticilerinden biriyiz. Aynı zamanda müşterilere anahtar teslim güneş enerji santralleri kurulumu yapıyoruz. Güneş enerjisi ve benzeri e, depolama çözümleri gibi alanlarda sektörün lider oyuncularından biriyiz.
Peki fuar hakkında düşünceleriniz neler?
E, bu sene ciddi e, kalabalık ve e, bol katılımcıyla geçen bir fuar. E, geçmiş yıllarda pandemiden dolayı e, fuarcılık sektörü genel anlamda çok e, gerilemişti. E, bir toparlanmanın olduğu dönemden geçiyoruz. İnşallah gelecek yıllarda bundan daha fazla katılımcının ve ziyaretçinin olduğu bir fuar göreceğiz.
Tabii çok güzel olur. Peki bize sektördeki yerinizden ve hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, biz e, kırk iki yaşında bir firmayız. Bu yıl kırk ikinci yaşımızı sürüyoruz. E, iki bin on ikiden beridir de solar e, tarafında e, bir operasyon yönetiyoruz. E, şu an itibariyle on bir yıldır solar sektörde edinmiş olduğumuz tecrübeyle sektörün en önemli ve lider firması konumundayız. E, iki bin yirmi üç yılı ise bizim için farklı bir yıl. E, iki bin yirmi ikinin sonunda iki bin yirmi üçün sloganımızı globalleşme olarak belirlemiştik. Tek kelimeyle iki bin yirmi üçü anlatabilir misiniz diye sorduklarında bize globalleşme diyorduk Elin adına. E, bu hedefler doğrultusunda bugün Amerika'da e, bin megawatt yıl kapasiteli bir yatırım kararı aldık. Kasım iki bin yirmi üçte seri imalata geçmeyi planlıyoruz. İki eyaletten biri olacak. Georgia veya Texas eyaletlerinden birinde bu yatırımı gerçekleştireceğiz. Mayıs sonuna kadar eyaleti kesinleştirip Mayıs sonundan sonra da e, fabrikanın kurulum işlemlerini tamamlamak için e, yolumuza çıkmayı planlıyoruz. E, iki bin yirmi üçün sonu itibariyle Elin e, Türkiye'de iki fotovoltaik fabrikasının dışında bir de Amerika'da bir fotovoltaik fabrikaya kavuşmuş olacak. iki bin yirmi dörtte globalleşme, globalleşme hedeflerini tamamlamış bir Elin olarak yola devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.